Pazar yaparak char diziyorum. Bölüm iki. Evet arkadaşlar, bir hafta boyunca yoğunluğumdan dolayı fazla video çekemedim. Şu şekilde bir liste yaptım. Hemen göstereyim size. Lil sıfır ve Holy Asas kolluğumuz dışındaki bütün itemlerimiz satıldı. Bir de artı altı kanjarımız duruyor. O önceki liste olduğu için onu eklemedim. Şu şekilde hemen hızlıca sayayım. Murki sıfırımız kırk M'den almıştık. kırk beş M'den duruyor. Pardon, özür dilerim. Bu duruyor. Bu satıldı. Lil sıfırımız satıldı. kırk yedi M'den aldığımız Lil altmış bir dokuz yüzden gitti. Holy Warrior göğüsümüz yüz altmış beş M'den aldık. yüz seksen yedi M'den gitti. Donumuz yüz seksen sekiz M'den gitti. İ B yedimiz kırk yedi M'den. Raptor yedimiz elli yedi M'den. Legomuz yüz yetmiş dokuzdan. İ yedimiz elli üçten. Kanjar sıfır üç yüz altmış altı. Şunu Trade'den sattım üç yüz elli beş M'den. Ona göre ayarladım yüzde üç vergi kesintisini. Iron Belt'imizi iki yüz kırktan koymuştuk. Çekmişler iki yüz otuz iki M'den. Şu şekilde toplam bölümlük net karımız yüz seksen bir M sekiz yüz doksan dört K. Ara ara şimdi tekrar item aldıkça eklemeler yapacağım. Evet arkadaşlar, sekiz yüz seksen M'den Holy Warrior, pardon Holy Asas göğüs aldık. Artı bir rep. Şu şekilde konuşmada bu şekilde. sekiz yüz yetmiş beş M demiştim. sekiz yüz seksene çıktık. dokuz G B dedi. Olmaz dedim. Sonra verdi sağ olsun. on G B'ye koyacağız. Bakalım kaça giderse. Hanemize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, son dört G B'miz kalmıştı. Şu arkadaşımızdan da şöyle söyleyeyim. yüz altmış beşe Holy aldık iki parça. B D N'yi de yetmişe aldık. Paramız olmadığı için son dört G B'miz vardı. Onunla da bu itemleri aldık. Hanemize hayırlı olsun. Paramız kalmadığı için şu şekilde itemlerimizi pazara koyduk. on yirmi beşten bunu koyduk. sekiz yüz seksene almıştık. yüz altmış beş M'den aldıklarımızı yüz doksan dört M'e koyduk. yetmiş M'den aldığımız B D N'yi de doksan M'e koyduk. Bol satışlar diliyorum kendime. Size de iyi seyirler diliyorum. Hadi herkese bol şans.